Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Sohbete hoş geldiniz. Bugün baktım da evet bayağı ilerletmişiz Ramazan'ı. Yani birlikte güzel bir şekilde umarım bu Ramazan'ı geçiriyoruzdur. 2020 Ramazan'ı konuşan takvimle bence biraz daha güzel bir yer edinecek hafızalarımızda. Yani bu kanalı izleyenler ve benim açımdan. Şöyle söyleyeyim, 2020 her ne kadar bize hoş sedalar bırakmasa da gerisinde bence en azından böyle kendi çabalarımızla, işte sizin desteğinizle ya da işte kendi yaptığınız faaliyetlerle bence güzel hatıraları da yine de içinde barındıracak. Bugün hayatta benden biraz uzak bir kavramdan bahsedeceğim ki aslına bakarsanız öz eleştiri de yapmış olacağım. Bugün şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Bir gün içtimadayız. İçtima askeri toplanma şekli. İçtimadayız. Komutanın bir tane, daha doğrusu bu benim yaşadığım bir olay değil. Bir arkadaşım yaşadığı olay. İçtimada komutan arkadaşımıza bölüye şöyle soruyor. Diyor ki disiplin nedir? Gerçek disiplin nedir? Ya da öz disiplin nedir gibi bir soru soruyor herhalde. Çünkü askerliğin temellerinden bir tanesidir bu. En kötü, yani şu an izleyenlerin belki birçoğu bunu biliyor fakat bilmeyenler de olabilir. Özü disiplin olan bir kurumda bahsediyoruz. Ve şöyle söyleyeyim, yani <laughs> baştan da söyleyeyim ya, ben bu konuda biraz nasıl diyeyim, eksiklerim var. Onları da işte zamanla bakalım. Umarım <laughs> düzeltebiliriz. Komutanın sorusuna bir tane arkadaş şöyle cevap veriyor. Diyor ki disiplin, komutan odaya girdiği zaman görmediği tarafını da yapmaktır yatağının. İşte orada kalanlar işte sürekli her sabah yatağını düzenlemek, düzenli bırakmak zorundadır. Bir tarafı mesela diyelim ki komutan odaya bir taraftan gitti. Sadece odaya şöyle bir baktığını varsayarsak bile o ön taraftan giriş kısmından görünen yeri değil de hiç gelmese bile görünmeyen tarafı da yapmaktır diyor. Yine yanlış hatırlamıyorsam Centilmen filminde de şöyle bir söz vardı. Diyordu ki gerçek bir beyefendi, yani öz saygısı olan bir beyefendi, birbiriyle ilişkili kavramlar olduğu için söylüyorum. Karanlıkta yalnızken bile esnerken ağzını kapatandır.
Yani bunu neden söylüyorum? Birisi görsün diye değil. Birisi takdir etsin diye de değil. Birisi görüp gelip kontrol edecek diye de değil. Yapılan her şeyi kendimiz için. Ya burada her şeyden bahsediyorum. Yani bir şirkette çalışırken de verdiğiniz emeğe göre, kamu kuruluşunda çalışırken de verdiğiniz emeğin aslında sizin bunu biraz İslami tabirle şöyle anlatmak istiyorum. Bereket. Bu çünkü neden? Bu emeğinizin aslında sizin kendiniz için yaptığınız bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyorum. İşte İslam açısından baktığımız zaman nedir? Diyor ki sen eğer hakkıyla yerine getirmemişsen görevini, kazandığın bereketsiz olur. Neden? Çünkü sen onun aslında işte atıyorum %60'ını hak etmişsindir. Aldığın paranın sadece %60'ından değer görürsün, %40'ının nereye gittiğine bir habersindir. İşte buna da bereket deniyor. İşte disiplin, öz saygı, hayata karşı duruş böyle bir şey olsa gerek diye düşünüyorum. Bugün böyle bir şey paylaştım. Dediğim gibi bu biraz da öz eleştiri. Çünkü ben de yakında bir sınava gireceğim. Üniversite sınavına gireceğim. Fakat bu konuda herhalde yeterince disiplin gösteremiyorum diye düşünüyorum. Ya da en azından aldığım tepkiler öyle. Fakat daha iyi olması için umarım çalışırım. Bu arada söyleyeyim. Karşılıklı motivasyona açığız. Eğer motivasyon eksikliği hissettiğiniz başka bir konu, sınav konusunu söylemiyorum. Başka bir konu varsa ya da sohbet etmek istediğiniz, muhabbet etmek istediğiniz bir konu varsa ister yorumlara, ister maile, ister işte Instagram'dan falan yazabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Birbirimize karşı belki güzel temennilerde bulunuruz. Aranızda bunu izleyenler arasında da sınava dair bana tavsiye vermek isteyen, sınava dair beni motive etmek <laughs> isteyen varsa da gerçekten, yani çünkü ben kendimi motive hiçbir şey bulamıyorum. Yani motive edecek bir şey bulamıyorum. Yani sonra bakıyorum, geri dönüyorum. Her şeyin anlamsızlığı ortaya çıkıyor benim gözümde. Bu sefer de bir şey yapamıyorum yani, ortada kalıyorsun filan. Dediğim gibi beni ikna edip beni de motive edecek birisi varsa buradan da kendisine selam gönderiyorum ve bana ulaşmasını istiyorum. Bugün yani içimde garip bir neşe var. Belki de dün çok yağmur yağdı, bugün güneş açtı, ondan da olabilir. Yani sonuçta coğrafya kaderdir, günlük de kaderdir, yaşantısal da kaderdir. Böyle de bir şey söyleyelim. Evet, bugün bu konuşma, muhabbetimiz buraya kadardı. Umarım keyif aldık, almışızdır. Bugünün isimleri. Bugünün isimleri erkek olursa Ferhat, daha doğrusu erkekten çok emin değildim. Ama bakalım ne olacak. Fakat kız olursa Feride. İzliyorsa o kendini biliyor.
Şimdi bugünün kitapları. Ya bu aralar distopyada demeyeyim de biraz daha böyle işte yapılan olayların, yapılan işlerin, alınan kararların en sonunun nereye varacağını düşünmek adına biraz daha böyle hani kötüye gidişlerin kitaplarını öneriyorum. Fakat bu sefer tam kötüye gidiş de değil, tam bir iyi de değil. Böyle arada kalmış fakat fantastik kurgunun, bilim kurgunun köşe taşlarından bir tanesi Herbert George Wells isimli yazarın Zaman Makinesi kitabını öneriyorum. İş Bankası da çok güzel çevirdi bunu. Ve diğer taraftan bari gidip göremediğimiz yerleri hayalimizde canlandıralım diye de İlber Ortaylı'nın Seyahatnamesi'nin birincisini öneriyorum. Buradan İlber Hoca'ya da teşekkür ederim. Belki bir gün onunla, yani ömür yeter mi falan ne olur bilmiyorum ama belki hayal olarak bir gün onunla da bu kanalda röportaj yaparım. Bilemiyorum. Tarihte bugün, tarih beni bir ihtiyarın elinde oyuncak etti sözünü söyleyen Napolyon'un bu sözü söylediği yer, yani Akka önleri. Akka Kalesi 1799 yılında Cezzar Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu Napolyon kuvvetlerini bozguna uğrattı. Ve bugün Dünya Psikologlar Günü. Muhtemelen karantina bittiği zaman en çok ihtiyaç duyacağımız mesleklerden bir tanesi. O yüzden buradan tüm psikologların Psikologlar Günü'nü kutluyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. İnsan psikolojisi bence kainattaki en zor algoritmalardan bir tanesidir. İşte bu yüzden de bu konu üzerinde hakkıyla çalışan, ki burada her zaman söyleyeceğim şudur: hakkıyla işini yapan, hakkıyla çalışan insanlar her zaman takdire şayandır. Dünya Psikologlar Gününüz kutlu olsun ey psikologlar veya psikoloji okuyanlar. Ve son olarak bugünkü müziğimiz Şebnem Ferah'tan Sigara. Linki de yine aşağı muhtemelen koyarım. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı iftarlar, sağlıklı günlerde buluşmak üzere.